Merhaba sevgili takipçilerim. Ben Doktor Azer. Bugün çok özel bir konuya değineceğiz. Anne olmaya hazır hissetmemek. Çevreden gelen cümleleri biliyoruz. Artık yaşın geldi, bir çocuk yaptı kadınlığın tamamlansın. Bazen de sesiniz diyor ki, hayır henüz değil. Hatta emin değilim. Kulağa biraz suçluluk ya da gecikme gibi gelen bir şeyler olabilir. Ama aslında bu duyguları hissetmeniz tamamen normal. Evet, anne olmaya hazır hissetmemek tamamen normal. Ve bu düşündüğünüzden aslında çok daha yaygın bir durum. Hazırım mı diye sorulduğunda bazen yanıtınız eh biraz daha olabilir. Hayır da olabilir. Hatta bilmiyorum da olabilir. Ve bu çok çok iyi. Bugün nedenini konuşacağız. Sizi yalnız hissettirmemek için bilimle yanınızdayım yine. Anne olmak kelimeleri içinde aslında çok büyük bir anlam saklıyor. Ama o anlam her kadında, her yaşam döneminde aynı değil. Ve bu farklılığı bilerek hem sizin hem de diğer bireylerin düşüncelerine saygı göstermek anlamında önemli. Şunu baştan söyleyeyim. Bu duygu tamamen normal. Çünkü annelik bir görev değil, bir dönüşüm süreci, başka bir boyuta evrilme süreci. Peki bu sunumda size neler anlatacağım? Birinci olarak psikolojik boyutunu hazır anlatacağım. Hazır oldum mu hissi neden takılıyor kafamıza? İkinci olarak biyolojik olarak, hormonal boyutu olarak içimizde neler olup bitiyor konuşacağız. Üçüncü bölümde toplumsal, kültürel, dini baskıları konuşacağız. Artık bir çocuk sahibi olmalısın demek neden geçerli değil? Dördüncüsü kendimizi sorgulama rehberi. Ben gerçekten anne olmayı istiyor muyum? Yoksa tabular, baskılar, mitler, beklenenlerden dolayı mı? Ve son olarak size hazır hissetmenin aslında utancı değil bir seçenek olduğunu anlatmak istiyorum. Bu duygunun ardında hem biyolojik hem psikolojik hem de toplumsal birçok neden olabilir. Gelin bunu birkaç açıdan beraber bu videoda izleyelim, birlikte öğrenelim. Aslında hazır hissetmemek eksiklik değil, bir bilinç göstergesi. Hem bilimin hem kalbin gözünden bakalım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak psikolojik açıdan hazır hissetmeyi anlatacağım. Anne olmaya hazır hissetmemek neden normaldir? Bunu konuşacağız. Hazır hissetmemek, dedim ya az önce, bir bilinçli göstergesi, bilinçli bir halin göstergesi. Çünkü içinden şunu soruyorsun, iyi bir anne olabilir miyim? Ya da özgürlüğümü kaybedebilir miyim? Partnerimizdeki, aramızdaki ilişki hangi boyuta taşınır? İyi mi olur, kötü mü olur? Kısacası hazır hissetmemek bir lanet değil. Yani bilinçli bir eylemin işareti. Bu sizin farkında olan bir birey olduğunuzun işareti. Birçok kadın çocuk sahibi olma fikrini düşünürken karışık duygular yaşıyor. Ee, insanlar büyük sorumluluklar ve büyük kararlar öncesinde şöyle düşünüyorlar. Yeterince iyi anne olabilir miyim?
Kariyerim, özgürlüğüm ne olacak? Eşimle aramızdaki ilişki buna hazır mı? Karım, eşim bunun için hazır mıyız? Bu tür sorular çok içsel değerlendirmelerdir ve bu sorular sorumluluk bilinci yüksek bireylerde daha sık görülür. Yani kaygı duyman aslında bilinçli bir birey olduğunun da göstergesi. Bu soruları kaygı olarak bakmayın, farkındalık olarak bakın. Çünkü kendini sorguladığın zaman çocuğuna daha bilinçli bir ebeveynlik yaparsın. Şimdi iki bin yirmi bir yılında Reproduktif Psikolojinin bir e, araştırmasına göre anne olma kararı duygusal güvenlik, ekonomik stabilite ve partner desteğiyle yakından ilişkili. Yani hazır hissetmiyorum diyen kadın çoğu zaman duygusal zekasını kullanıyor. Araştırmalar gösteriyor ki anne olma fikri sadece zamanlamayla değil, kişinin kendisiyle, partneriyle, yaşam koşullarıyla, geçmiş deneyimleriyle ve duygusal güvende hissetmesiyle alakalı. Örneğin bir çalışmada hamilelik öncesi ve sonrası dönemde kadınların çocuğa bakım verme isteği ölçüm kartlarında artış gösterdiği bulunmuş. Yani hazırlık süreci zaman içinde kişinin olgunlaşmasını sağlıyor. American Psychology Association'a göre ise anneliğe hazırlık sürecinde kararsızlık, korku, erteleme eğiliminin normal bir psikolojik adaptasyon süreci olduğunu vurguluyor. Özellikle modern yaşamda kadınlar çoklu kimlikler, kadındır, eştir, çalışandır, evlattır, bireydir, annedir. Bu kimliklerin arasında denge kurmakta zorlandıkları için bu kararsızlık daha da belirgin hale gelir. Yine bu çalışmada belirtilmiş ki bu artış mutlaka biyolojik hormonlara bağlı değil. Yani anne olma dürtüsü doğrudan hormonlarla açıklanamıyor. Hazır hissetmemek bazen konuma, bazen ortama ama daha çok da kendi içsel motivasyonunuza bağlı. Kendi gelişiminizi tamamladıktan sonra daha çok aldığınız bir karar oluyor. Bu kararı aldığınız zaman da işte o noktada daha bilinçli bir ebeveyn oluyorsunuz. Yani birbirinize bebek yapalım mı sorusu sorduğunuz zaman yarın işte şuraya pikniğe gidelim mi gibi algılanıyor. Böyle sorular sormamak lazım. Çünkü ciddi bir hayat tasarımı planlamak gerekiyor. Oysa topyekun bir sorumluluk olan anneliğe geçiş öyle bir düğmeye basınca hemen hazır olan bir süreç değil. Ayrıca partnerlerle ilişki durumu da kıymetli. Yani karar sadece kadın erkek ilişkisi de değil. Yaşam ortaklığına dair birçok yöne sahip. Biz bu kadar büyük bir kararı almaya hazır mıyız? Sorumluluklara hazır mıyız? Gibi soruları içsel olarak ve birbirinize sormanız son derece normal. Ve size şunu hatırlatmak isterim ki bir kişilik eksikliği değildir bu durum. Aksine düşünceli bir yaklaşımdır. Onun için de hazırlık süreci kıymetli. Şimdi birçoğunuz şöyle düşünüyorsunuz. Hormonlar devreye girince artık içim içime sığmaz, çocuk isteğim patlar, yani hormonal olarak buna hazır hissederim. Böyle bir algı zihninizde Çoğunuzun var ama bilim öyle demiyor. Bazı kadınlarda üreme içgüdüsü ya da anne olma isteği daha erken başlayabiliyor ya da tam tersi daha geç ortaya çıkabiliyor. Çünkü bu beyindeki doğrudan oksitosin, dopamin, serotonin ve progesteron dengesine bağlı. Evet, bilimsel olarak bazı hormonlar ve beyinde bazı değişimlere gerçekten neden oluyor. Ama her şeyin açıklaması hormonlar değil. Örneğin bir çalışma diyor ki gebelik öncesi dönemi, gebelik veya doğum sonrası dönemde kadınların annelik ve şefkat ve bakım verme isteği ölçeklerinde anlamlı artış var. Ama bu artış e, gebelik hormonlarıyla birebir ilişkilendirilmiyor. Yani hormonlar var ama tek başına yeterli değil. Bu değişimler herkes için aynı duygusal sonucu, aynı isteği vermiyor. Kişi yüksek stres altındaysa yüksek kortizol seviyesi oluyor. Bu da onun annelik arzusunu etkileyip bastırabiliyor. D vitamini, tiroid hormon bozuklukları, demir eksiklikleri bile duygusal kararsızlık hissini artırabiliyor. Journal of Reproductive Psychology dergisinde yayınlanan bir araştırmada, ki bu iki bin yirmi bir yakın tarihli bir çalışma, annelik isteğinin sadece biyolojik bir dürtü değil, aynı zamanda yaşamın koşullarına, duygusal olarak annenin kendi güvende hissetmesine bağlı bir seçime bağlı olduğunu gösteriyor. Yani bu bir koşul ve çevre koşullarına bağlı. Yakın zamanda yapılan bir derlemede, iki bin yirmi üç yılında yapılan bir makalede gebelikle birlikte beyinde nöroplastisite değişimlerinin olduğunu söylüyor. Yani anne olma süreci aslında çocuk isteği değil, aslında beyinde bir dönüşüm sürecinin başlangıcı. Bu ne demek? Evet, hormon profillerine göre değişiyor. Östrojen, progesteron, oksitosin gibi hormonlar ve onların sistemleri devreye giriyor. Beyinde bazı bağlantılar yeniden şekilleniyor. Anne çocuk ilişkisinin duygusal ve kognitif altyapısı değişiyor. Ama bu değişimler otomatik olarak hazır hissedeceksin de anlamına gelmiyor. Kısacası hormonlar sistemi kuruyor ama bilgisayardaki, klavyedeki o enter tuşuna basmak yine senin elinde. Oksitosin, dopamin, progesteron hepsi sahnededir. Ama sen o hazırım tuşuna basmadığın sürece sadece zihninde yaşanır. Şunu diyebiliriz. Bilim sana hazır hissettirecek bir devre kurmuş mu? Hayır. Daha çok hazırlık potansiyelini arttıran bir arka plan var. Eğer hormon ya da biyolojik sinyal yetmiyorsa bu senin eksikliğin değil. Yani ben kendimi anne olmayı hazır hissetmiyorum. Bu sadece sistemler devrede. Ancak anne olma isteğinin bir dürtü değil, zihin, beden, duygusal, işte çevre koşulları, partnerinle olan ilişkilerinle çevrelenen bir süreç. Kısacası hormonların çalışıyor ama yazılım güncellemesi yüklü değil. Yük güncellemeyi yapacak olan sensin ve enter'a basacak olan yine sensin.